Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Unutma oğlum, geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez.
29 Ekim, çarıkla bastığın toprağa sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bile bile ellerinle siper kazmaktır. Bir tas hoşaf, yarım ekmekle doymaktır. 29 Ekim, 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşımaktır. Süngüyle çarpışmak, günlerce uyumadan savaşmaktır. İmkansıza inanmaktır.
29 Ekim köyden cepheye 1000 kişi çıkıp bir kişi dönmektir. Hatta dönmeyeceğini bile bile eşini, oğlunu beklemektir. 29 Ekim bütün dünyanın karşısında dimdik durmak, biz Türkiye'yiz demektir. 29 Ekim tatil değildir, bayramdır.
En büyük bayramdır. Kutlu olsun.